Merhaba, iyi akşamlar. Migros günlük grafik. Yani bunu e, tercihen iki yüz gün ortalamasıyla veya aradaki otuz dokuzla da izlenebilir. E, buradaki destek otuz dokuzu kaldıralım burada. iki yüz gün ortalaması çok yakın yani. otuz dokuz çok anlamsız. E, bir hani değdi, ben video yaptıktan sonra bir iki yüz gün yoklaması oldu gün içinde e, Migros'ta. Oradan beri tekrar bir fiyatı düzeltsin. Çok keyifli değil tabii bu grafik. Aslında oldukça yataylık gösteren bir grafik. Baktı, genel e, durumuna baktığınız zaman yukarıda elli ikiler maksimum noktası, aşağıda otuz lira. E, orası da majör destek alanı. Bu alanın içinde uzun vade hareketler devam ediyor baktığınız zaman. Her zaman gelemiyor otuza, gelmesin de zaten o ayrı bir konu. E, yani burada Temmuz iki bin yirmi bir hep bir şey neticesinde oldu. Bir olay neticesinde değildi daha çok. Genel olarak otuz altı civarlarının alındığını görüyoruz. Yani şu iki dibi e, almadığımız zaman. E, o yüzden otuz sekiz buçuğa bakılabilir yani. O kısım kırılmaya başlarsa otuz sekiz buçuktan otuz altı e, desteğine doğru bir hareket arkasından beklenebilir. Keyifli bir alan değil yani. Migros bir türlü keyifli konuma da gelemedi toparlayıp. Ya iyi kazanç verdi, onu söyleyeyim yani. Videosunu Ekim'de yapıyordum, hatırlıyorum. Kırmızıyla takip ediyorduk düşen bir trend. Onu kırdıktan sonra tabii dolar desteğini de bulunca e, Aralık ayındaki bir elli iki denemesi oldu. O günden beri e, işte gene aynı formata dönmüş oldu. Neye bakmak lazım? Ee, yani ara bir direncimiz var. kırk iki direncimiz var burada. kırk iki direncinin üstüne bir hareket görülürse kırk dört e, ön, bence yani kısa vadeci için önemli bir direnç. Onu söyleyeyim, kırk dört. Arkasından aranır kırk ikinin üstünde. kırk dört kopuyorsa ama e, yani orada çok volatil bir alanı var bunun. kırk dördün üstüne gittiği zaman kırk dörtler kırk beşler geçirince e, elli ikiye bir temas tekrar olur mu? Bu ihtimalin peşinde koşulabilir öyle bir harekette. Nasıl? E, sekiz ortalama, yani sekiz ortalama anahtardır bu tür hareketlerde. Bir hızlanma olursa dediğim gibi kırk dördün üstünde sekiz ortalama aşağıda hareketli stop olarak kullanılarak takibine ya da yirmi de kullanılabilir. Ter, tamamen tercih meselesi tabii. E, takibine devam edebilir. Negatif bir şey var genel anlamda diyemiyorum ama pozitif bir şey var da diyemiyorum. Yani tamamen bir yatay alanda trade edilen bir görünüm var. E, BİM'de de vardı. Bir buçuk yıl sürdü. E, BİM'de altmış yetmiş altmış yetmiş küsuratı da vardı. İşte yetmiş üç, e, bir tane maksimum yetmiş sekiz yapmıştı. O en sonunda biraz daha kırdı tabii artık. Yani yukarı yönlü hareketine devam ediyor. E, Migros onu tam oturtamadı. Açıkçası o hareketi e, pek oturtamadığını görüyoruz. Ya R S I'de M A C D'de bakacak bir şey yok aslında. Yani o da çok keyifli değiller. Aynı yataylık, aynı salınım. Onlarda da mevcut bir, bir türlü bir şey tutturamayınca, momentumlu bir hareket tutturamayınca onlar da boşa çıkıyorlar. Bir trend takibi yapılabilir mi? Yani tercihe bağlı yapılabilir ama şeye çok yakın düşer. iki yüz ortalamaya o da. Bakın gördüğünüz gibi iki yüz ortalamaya çok yakın düşer. Ee, Tabii yani tercih ediyorsanız otuz dokuz seksen civarlarını alabilirsiniz trend desteği olarak. Ama ben burada otuz sekiz buçuğu almayı daha doğru bulurum, onu söyleyeyim. Yani yakınsa ortalamayı kullanın. Benim ta- şeyim o yönde. Ee, benim genel tarzım o yöndedir. Yakınsa trend destekten çok ortalamaya bakarım. Ee, onun için diyorum burada otuz sekiz buçuk aşağıda önemli bir destek seviyesi. Herkese iyi akşamlar.